Evet, yine Bosnahersek Blaj Vadisi. Son nokta. Yürümeye başladığımız bir yarım saatlik bir yürüyüş. Son nokta buraya çıkıyor. Şahane. Bizim Türkiye'de Safranbolu, Bolu evleri gibi. Ve oralar restoran şu anda.
Devam.
Restoran olarak kullanılıyor sanırım buralar, değil mi? Ha? Rehberimiz önde, biz arkada. Evet, vadinin ön kısmından çıkan kaynak suyu.
Mostar.
Bu da kıskanç eşim, o da çekiyor video. Ben çekiyorum zaten.
Mostar ilinin daha doğrusu. Yani
Mağaranın içinden çıkan bir kaynak suyu. Bakalım daha gidiyoruz. Nereye varacağız? Evet, uç nokta burası. Evet, büyük bir insan kalabalığı. Şu anda bu sezonda çok fazla tur olduğu için ve turlar çakıştığı için büyük bir kalabalık oluyor. Son noktaya kadar gitmeye çalışacağım.
Ev çıkıyor, çıkıyor.
Evet.